Paraları bassın kızım. Baban istemiyorsa inat etme. Gel vazgeç.
Mesele para değil abla. O paramız var, dünyayı satın alırız havaları yok mu?
Ben hakkımdan vazgeçmem anne.
Ama baban...
Benim babam her şeyim. Onun gözünden dökülen bir damla yaşa kurban olurum ben. Ama bu çektiklerimin bir bedeli olmayacak mı anne? Karnımdaki bebeğin ne günahı var? Yok. Onun hayatı benim gibi olmayacak. Hakkım olan her kuruşu alacağım.
Alacağız hayat. Alacağız. Babam razı gelse de gelmese de alacağız. O Berat Altındağ da zalimliğinin hesabını verecek.
Bu davayı asla kazanamazsınız Deniz Bey. Ben sizin yerinizde olsam şimdiden uzlaşmanın yolunu arardım.
Ama değilsiniz avukat bey. Tamam, konuyla ilgili maddeyi benden daha iyi bildiğiniz belli oluyor. Ama tek başına o madde bile bizim haklı olduğumuzu ispatlamaya yetiyor.
Haklısınız Deniz Bey. Aslına bakarsanız bu madde ve şu elinizdeki belgelerle davayı kazanabilirdiniz. Ama isterseniz siz de şunlara bir göz atın.
Bunlar nedir?
Örnek davalar. Hepsinde ama hepsinde vasiyet geçersiz kılınmış.
O bir şeyi değiştirmez. Biz yine de kanunlara ve hakimlerin vicdanına sığınıyoruz. Çünkü bizim istediğimiz bedel genç yaşta mahvolmuş bir hayatın bedeli. Bunu siz verebilir misiniz? Ama vereceksiniz. Daha okul çağındayken zorla evlendirilip eziyet gören bir kızdan bahsediyorum. Üstelik yetmiş yaşında bir adamın yatağına zorla sokulan bir kızdan bahsediyorum ben. Siz? Siz bunun karşısında hangi yüzle duracaksınız avukat bey?
O küçük kız senin çok mu umurunda avukat bey?
Lütfen sakin olun Berat Bey.
Siz bu işe karışmayın avukat bey. İkimiz de çok iyi biliyoruz ki o küçük kız senin zerre kadar umrunda değil. Senin tek derdin Zeliha. Yalan mı lan ha? Yalan mı? Ulan bütün bunları sırf Zeliha'ya yaranmak için yapmıyor musun? Bir kez olsun, bir gün olsun arkamdan sinsice iş çevirmek yerine erkekçe karşıma çıkıp Zeliha'yı sevdiğini söylesene lan!
Berat Bey istirham ederim. Davaya zarar veriyorsunuz. Lütfen sakin olun efendim.
Mahkemede görüşürüz.
Görüşeceğiz lan. Elinden geleni ardına koyma.
Onu da yapmaya çalıştığı bu Berat Bey. Lütfen.
Hoşça kalın.
Siz de çıkar mısınız lütfen?
Ama Berat Bey.
Avukat bey lütfen çıkın.